Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bayramlıklarımı göstereceğim. Malum bayram geldi, biz de bayram alışverişi yaptık. Bugün kombinimi göstereceğim sizlere. Ben bir açı ayarlayayım, sandalyeyi falan çekeceğim. Buradan göstereceğim çünkü kıyafetleri. O yüzden ben bir açıyı düzelteyim, geleyim. Arkadaşlar biz şöyle bol kesim uzun bir pantolon aldık. Ben pantolondan uzun zamandır istiyordum. Çok güzel oluyor. Bayram gelmişken hazır alalım dedik. Onun üstüne şöyle bir üst aldık. Ben bu sene mavi bir kombin yapacağım. Tabii her şey mavi olmasa bile çoğunluk mavi olacak. Bunun üstüne kot ceketimi giyeceğim. Kot ceketimi bulamadım şu an. Yıkamada galiba. Böyle bir üst. Sıfır kollu. Boynuma şöyle babamın yaptığı, çok severek taktığım bir ay ters tutmuşum. Çok severek taktığım bir kolyeyi takacağım. Mavi yine. Şöyle bir bileklik takacağım. Yine çok severek taktığım bir bileklik. Şöyle bir yine mavi bir bileklik takacağım ama yani çok açık bir mavi olduğu için kamerada gözükmeyebilir. Şöyle bir ayakkabı giyeceğim. Maviye pembeyi çok yakıştırırım. Şöyle bir çanta takacağım. Ben bu çantayı çok seviyorum. Ta geçen seneden beri kullanıyorum. Şık ve sade bir çanta. Arkadaşlar ben bunun kenarına şu fermuar kısmına böyle bir ıslak mendil takabilirim. Çok güzel kola şeklinde bu ıslak mendil. Çok hoşuma gidiyor böyle şeyler, minnoş şeyler. Arkadaşlar benim kombinim bu kadar. Ben bir giyineyim. Size de göstereyim. Bakın. Tamam. Giyinip geleyim. Arkadaşlar giyindim geldim. Şöyle bir şey çıkacağım artık. Şöyle oldu. Bu birazcık bol yine söylediğim gibi. Ayakkabılarımı giymedim. Annem izin vermedi altı pis diye. Takılarımı da taktım. Yani böyle kombinim oluyor. Kot montumu da yani o zaman giyerim. <laughs> Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ve yorum atmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.